B R H pozitif kana sahip olanların özellikleri nelerdir? Sevgili arkadaşlar, bu kan grubu sanat dallarıyla alakalıdır. Çünkü görsel zekanın fazlalığını getirir sevgili arkadaşlar. Şimdi görsel zekanın fazlalığı işte yani şöyle söyleyebilirim. Sanat konularında bir dahi olmaları muhtemeldir. Çok iyi resim yapmaları, işte sanat konularına ilgi duymaları, yazım sanatlarıyla ilgilenmeleri, yani günlük tutmaları olur, kitap yazma deneyimleri olur ya da hali hazırda yazardır arkadaşlar bu insanlar. Çünkü güçlü bir sanatsal yeteneği verir. Nezaketten keyif alan insanlardır. Nazik tabiatlı, nazik ruhlu insanlardır. Ve maalesef nezaket bazı coğrafyalarda zayıflık, korkaklık, işte hani korkak olduğu için, benden korktuğu için böyle şey yapıyor, süslü laflar konuşuyor filan der bazı insanlar. Alakası yoktur arkadaşlar. Yani nezaket sahibi, nazik bir insan olduğunuzda korkak sanılmanız diye bir şey vardır maalesef. Sanatçı ruhu, aydın ruhu ve kavgadan hoşlanmayan bir ruh verir arkadaşlar bu kan grubu. Kafasında üstün bir dünya vardır. Çok güzel bir dünya vardır ve o dünyada yaşamak ister. Çevresini güzelleştirmek ister. Genellikle dağınık değildir arkadaşlar bu insanlar. Çünkü etraftaki eşyaları da çevreler, toparlar, düzenler, insanları da toparlar, düzenler. Çok iyi ev hanımı olur bu kan grubuna sahip kadınlardan arkadaşlar. Erkekler de yemek yapma gibi konulara yönelebilirler. Yani öznesi şudur: bir iş yap, güzel olsun. Bir söz söyle, güzel olsun. Güzellik algısı çok yüksektir. Kırmamak için uğraşırken kırılırlar ve kafalarındaki o üstün dünya dedik ya, onu ararlar, onu yaşatmaya, onu var etmeye çalışırlar ve çoğu zaman başarısız olurlar. O kafalarındaki üstün dünyaya kavuşmaları arkadaşlar kolay değildir. Düşüncelerini ve duygularını dengelemek için uğraşırlar. Çünkü bu konuda yani kafasındaki fikirlerle hissettikleri bir olmaz. Yani bir tarafıyla severken bir tarafında nefret edebilir insandan arkadaşlar. Yani kalbinin sevdiğini mantığı reddedebilir. İki arada bir derede kalırlar. İlişkilerde maalesef çok zayıftırlar. Kararsız kaldıkları için. Genellikle geç evlenme, yani evliliği istememe değil de geç evlenme kırka doğru bulabilir arkadaşlar bu insanların. Ama hani evrende yazılı olmayan kararlar vardır. Bir şeye geç ulaştığınızda onun iyisine de ulaşma şansınız artıyor arkadaşlar. Öyle bir şey. Çünkü hem tecrübe kazanıyorsunuz hem de artık imtihanınızın sonuna gelmiş oluyorsunuz diyebilirim. Evet, yaratıcılık, özgür ruh, adaptasyon yeteneği vardır. Bir şeyi hızlı anlama, hızlı betimleme ve o konuda uzmanlaşma sürecinin hızlanması. Yani kendisi her konuyla da ilgilenebilir, her şeyi öğrenmek de isteyebilir, maceracı bir ruhu da olabilir ama Tek bir şeye odaklanması onun için daha iyidir. Hepsine birden odaklandığında, her şeyi yapmak istediğinde hiçbir şey yapamayacaktır arkadaşlar. Hayat uzun. Yani çalıştığınız zaman uzun bir süreç, sakin olun. Tek bir şeyde gidin. Çünkü size maddi özgürlüğü sağlamak zorundasınız. Maddi konularda sıkıntı yaşar bu insanlar. Pek tasarruf nedir pek bilen insanlar değillerdir. Görüşürüz, hoşça kalın.